POS Entegratör WordPress için ödeme eklentisidir. WordPress'te çalışan eklentiler ile Türkiye'deki ödeme kuruluşları ve bankaları bağlar. Onun haricinde herhangi bir eklentiye bağlı kalmadan da ödeme almanızı sağlar. POS Entegratör WordPress'te sitesi olan ve ödeme almak isteyen bütün sektörlere uygundur. E-ticaret, bağış alma, dijital ürün indirmesi ya da onun haricinde bağımsız ödeme alma araçlarıyla sadece ödeme almak için bile kullanılabilir. Bir POS entegratörü kullanmak için bir WordPress sitenizin olması ve bir ödeme kuruluşu da bankayla anlaşmanız olması yeterli. Bizim geliştiriyor olmamız, <laughs> sürekli güncelleniyor olması, arka tarafında güzel bir ekibin olması.
Tasarımları hazırlarken daha önceki geliştirdiğimiz uygulamalardan ve geri dönüşlerden çok faydalandık. Hem sitenizi ziyaret eden kullanıcılar hem de sizin için en uyumlu, en kolay, en hızlı süreci, ödeme sürecini nasıl yönetebilirsiniz? Bunu baz alarak ilerledik ve tasarımları aslında hep bu yönde hazırladık ve yorumladık. POS Entegratör'e sık sık yeni özellikler geliyor. Bu yeni özellikler geldiği zaman aslında uzun bir süreci oluyor. Çünkü öncelikle bir fikrin ortaya çıkması, sonrasında o fikrin tasarıma dönüşmesi ve tasarıma dönüştükten sonra aslında oldukça fazla revize geliyor. Kodlamaya geçmeden önce tasarım yapmak avantajlı olabiliyor çoğu zaman. Ama uzun ve zorlu bir süreci var aslında. Aslında ilk tasarımdan son tasarıma kadar oldukça fazla UI ve UX değişiyor. POS Entegratör'ün en sevdiğim özelliği bence işlemler. İşlemler sayfası bir e-ticaret sitesinin veya bir bağış sitesinin olmazsa olmazı olarak görüyorum. Sitenizden geçen bütün ödemeleri detaylıca görebileceğiniz bir ekran. Kullanıcı ne yaşadı, nerede takıldı, neler oldu hepsini detaylıca görebileceğiniz bir ekran olduğu için işlemler sayfası en sevdiğim özellik, en sevdiğim sayfa diyebilirim.